Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Herkese selam. Ee, Call of Duty Mobile oyun videosuna hoş geldiniz diyeceğim ama maalesef konumuz apayrı bir şey. Ama Call of Duty Mobile'de önemli. Ee, Call of Duty Mobile için önemli çünkü olay o platformda oldu. Hemen WhatsApp'ımıza bakalım. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar beni WhatsApp grubundan çıkardı. Evet. Arkadaş dedi selam. İkinci uyarımız bu. Gameplay veya herhangi bir videoydu bu. Reklam etmek yasak. Üçüncüsünde ban atılacak bilginize. Ben de Müslüman ve insan olarak dediğim gibi Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Öncelikle siz ulul emr misiniz ki ben ban atılacak diyorsunuz? Herhangi bir platformda yasaklanmayan şeyleri siz hangi kanun ve ayet ile yasaklarsınız? Ve Mudo Blast, Call of Duty Mobile'in en ünlü YouTuber'ı, yani e, onun grubunda paylaşıyorum. Elin gavuru, Müslüman değil bu ha. Elin gavuru böyle bir uyarıda bulunmaz iken kalkıp böyle bir Müslüman sana Müslüman sandığımız münafıklardan böyle bir itham bulunuyor. Şu hale bak. Ve lakin ne bu gruplarda paylaşım yapıyor ve sizin gibi bencil bir uyarılarda bulunmuyorum. Ayrıca Mudo Blast'ı tanırsınız inşallah. Tanımıyor iseniz vay halinize. Cidden sizin vay halinize. Hemen buraya gelelim. Süleyman Çavdar, yani şunları şey yaptım. Aynı şekilde ve Süleyman Çavdar diyor ki uyarı yapması için ben söyledim. Dedim yazık halimize. Fe eyne tezhabun, bu gidiş ne? Ayettir bu açıkçası, e, Tekvir suresinde geçer. yirmi birinci yirmi ikinci ayet olması lazım. Tam ayet numarasını hatırlamıyorum ama sizin gibilerden destek alacağımızı kösteklik alıp ve gavurun yardım etmesi yazıklar olsun size. Bakın arkadaşlar, yani bakın ah, bu elin gavuru, bakın elin gavurun grubunda paylaşıyorum. Hiçbir şey, hiçbir uyarı almıyorum ama Eli yani bizim Müslüman olduğumuz gruplarda paylaşıyorum ve yapılan sonuca bakın. Yazık size. Ve size açıkça söylüyorum. Müslüman olan, müna-, Müslüman görünümlü olan münafıkları içimizde bulundurmayalım. Ayetten buradan herkese sesleniyorum. Müslüman ateist her kim varsa canlı yayın münazarasına açığım. Canlı yayın münazarasına gelip benle canlı yayın, canlı şekilde münazara yapacak. Böyle salak salak mesajlar atıp durmayacak. Böyle salak salak mesajlar atıp Facebook'ta yorum atıp insanlar ümmetin en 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 pis mahluklarıdır. Hadis-i şeriftir bu. Hadis-i şerifi de ben sonra size bulup gösteririm yani. Bu, e, bu Buhari'de geçiyor. Benden bu kadar ve <laughs> Süleyman Çavdar, e, Ömer Demir. Bu iki kişiyi dikkat, dikkatlice bakın. Eğer ki benim videomu e-, e-, eğer ki seyrederlerse buyursunlar, gelsinler canlı yayın münazara. YouTube'da canlı, YouTube ve Facebook'ta canlı yayın açıp hakkın kim olduğunu gösterelim hep birlikte. Onların batıl yolda olduklarını inşallah Teala gösteririm. Ve benden bu kadar, selametle teşekkür ederim. Ee, beş, altı dakikalık bir vaktinizi çaldım. Kusura bakmayın ama böyle insanları ifşalamak lazım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.